Hikaye hikaye ibretlik alacaklı sıkıştırıyordu Şaban Ayveli, rahmetullahi aleyh, zamanında birinin, bir kimseye borcu vardı. O günün parasıyla, beş yüz akçe. Ama ödeyemiyordu. Çalışıyor, çabalıyor, bir türlü bu parayı biriktiremiyordu. Ama alacaklı bu, bekler mi, sıkıştırıyordu zavallıyı. Bir gün yine gelip alacağını istediğinde, biraz mühlet ver, diye yalvardı. Ancak mühlet vermeyince, koştu bir velinin türbesine, dua etti, ya Rabbi, halim malumdur sana. Bu veli hürmetine, borcumu ödemeyi ihsan eyle. Geri gelirken, Şaban-ı Veli Hazretlerini hatırladı birden. Ve bu zatın evine koştu hemen. Mübarek zat, diz çökmüş oturuyordu ibadet yerinde. Girdi huzuruna. Selamün aleyküm hocam. Aleyküm selam evlat. Hoş geldin. Diz çöktü karşısında. İyi de nasıl söyleyecekti derdini? O bunu düşünürken, büyük veli gösterdi minderini. Buyurdu ki, al bunun altındakileri. Adamcağız minderin ucunu kaldırdı. Evet, minderin altında bir miktar para vardı. Utana sıkıla bir miktar aldı. Ama onun beş yüz akçeye ihtiyacı vardı. Bunlar yetmez diye düşünürken, mübarek zat, sıkılma evlat, buyurdu. Ne varsa al. Adam biraz daha aldı. Ama iyi de bu para borcunu ödemeye yetecek miydi? Acele saydı, şaşırıp kaldı. Zira tam borcu kadardı. Koşarak gitti alacaklısına. Borcunu ödeyip, şükretti Mevlasına. Alıntı kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.